Oğlum bu nasıl bir tip lan? Şahin gibi bakıyor. Tövbe estağfurullah. Merhaba. Anam korktum. Dur bir saniye. Bismillah. Oğlum ısırır lan. <laughs> Arkadaşlar Tosbik'in bakışı şaka mıdır? Leave me any. Oğlum var ya şunun kafasına bir tane bir vuracağım var ya. Anam ısırıyor lan tableti. Bak bak tableti nasıl da ısırıyor. Lan kırık ekranımı yeme. <laughs>